on bir Şubat iki bin yirmi dört. Değerli üyelerimiz, biz Van'dayız. Mehmet Bey'e, Tevfik Bey'e Van'da kuracağımız çiftlik kurulumu beş bin adet. Çiftlik kurulumundan tut, yarkasından, yumurta satışından tut. Tevfik Bey aylarca e, bizi takip ederek telefon görüşmelerimizi, ondan sonra kendisi de bayağı bir araştırma yapmıştı. Evet Tevfik Bey, bizi nasıl tercih ettiniz?
Biz e, dediğiniz gibi daha önce birçok e, şirketle görüştük, birçok firmayla görüştük. Yani bize en e, uygun olan, olumlu olan, e, güzel söyleyen e, siz geldiniz. Siz de geldiğiniz için size çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah e, güzel güzel günlerimiz olacak beraber. İnşallah e, uzun günler beraber çalışacağız. E, tekrardan sizi gördüğümüz için çok çok e, mutluyuz. E, gerçekten e, telefonda ne konuştuysak e, aynısını e, sözleşmeye de döktünüz. E, fazlasıyla herkesten e, çok yardımcı oldunuz. E, bu yüzden size gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Biraz yanaş. Biraz yanaş.
E, iyi ki tanışmışız.
Biz de Ege Yarka Tavukçuluk olarak yeni işinizde başarıların dilemesini diliyoruz. İnşallah hayırlı olur. İnşallah bol bereketli yumurtalar size diyeceğiz. Bu güzel manzara, bu güzel Van'a bizi tercih ettiğiniz için kendisine bir de Mehmet Bey'e de teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sesimiz de bayağı gitmiş. Soğuk kaptık sanırım Van'da. Bir içeriği de al. Sesim bayağı gitti ya.